Merhaba. Merhaba abi. Gözüm ne desem? Sağ olasın. Çok teşekkürler. ederim Gözüm güzel. güzel atasözlerimiz var. Ben soram sen memsin. için tamamlı özün. Atasözümüz değil. ki, ne eksev? Onu bitirsen. Ne eksev onu bitirsen. Çok doğru. Nerede bunun anlamı? Yani yeri gelince bunu hazır da vururuz. Yani bir sene zaten. Mesela sen bir bir eylik işi yapıp hayatta. Bir güzel yani kıymetli önemli bir işi yapıp sen. Taban yolu o gelir. Ama harablık edirse, harablık edirsen bana ne var? Harablık görürsen. Çok doğru. Eydi, o bir atta söz bize gelagın. Diri gevulden gevule. Yol var. Yol var, çok doğru. Bu ne de Yani mesela ben ya sani yadladım dede vasimi. Sen ben hiç yatsana. Tansa ben tanım seni. Şimdi görürsen televizyon. Yok baba yok. Ben hece. <laughs> yadladım seni. O bir kardeş, bir aziz arkadaş yadladım. Baktı bir yarım saat, o örgün hakkını gördüm özün. Yedi yarım saat. Yarım saat. Takıptı yarım saat. saat. Ölmeyeydim, göreydim. Yarı mı? Yarım saat. Yarım saat. Beş dakika dostak yok. Valla. Valla. Yani <laughs> hakikat çatçatı tamam. Nişem. Litip sen? Litip. Sen de memteç Şu Söndürmüş hem. Ardan. Reisiden. Yeşil. <laughs> Böyle değil, böyle daydı. olsun. Yani, böyle değil. Ben başladım korkmaya. Korkada neden korkurum? Ben de çok korkma. Korkmaram ben neden korkayım? Valla. E. Halık birdi, ölüm de birdi. Ölüden bana bak. Böyle. Eskilerden kimi dinlerdi o? Eskilerden ben çokluk e. rahmetli Haba Abdülvahab. Allah afiyetin olsun. Allah, Allah, Allah. afiyetin olsun. Özün. Yani Haba'nın... Yani çok mahallelerin yok diyeyim sana, bazı ####بارتا بارتا مع الاردن أزبل أمشام يعني بحازم... شيء يدقالب يجلسن ناقصوم مع السنبلة تسوق يجلسن؟ والله يوار يعني بير بارتا شيء يواري مع اللردن... اه يلاه آه. ايش داخ؟ ايش داخ؟ عندما نمنا ها... ماندساونا؟ ماندساونا يلاه... Yadlaman içen dav İçen dav Çölde biçin bi biçen dav dav Ayaklarım yer tutmaz Yer tutmaz Damarlarım çabalar Çabalar Ben o yarı Görendim Görenden Yatlaman içen dav <laughs> Gözüm çok teşekkür ederim ağabey, sağ olun. Ne <laughs> demek var Türkmen FM radyosuna? Türkmen FM radyosuna çok teşekkürler Bizim çalışanlar Türkmen radyosunda bütün bütün çalışanlara yani bir bir hapsına teşekkürler. Bütün yani çok e, kıymetli bir radyodu. Ve biz de yani bu radyoya çok e, şey vermişiz. E, çok sağ olasınız, var olasınız yani memnunuz sizden. Yani biz çok dinleriz, görüyoruz, bakarız yani. Sağ olsunlar, hepsi var olsunlar. Bütün işleyenler bu radyo evinde. Allah razı olsun. Biz de sana çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadığınız için. Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın.